Gel buraya.
Ne oldu oğlum?
Gel lan buraya. Babana mı güveniyorsun lan sen? Bu yarım adama mı güveniyorsun?
Oluyor lan? Bas git!
Oğlumu dövdü senin oğlun. Onu onun yerine bırakmayacağım. Geberteceğim onu. Gel lan buraya.
Bana bak lan. Bana bak. Elimdekini görüyor musun? Bana bak bana. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Önce seni yakarım. Sonra sülaleni yakarım, sonra kendimi yakarım. Bana bak! Seni bir daha oğlumun çevresinde görürsem kafanı patlatırım senin. Duydun mu lan? Bas git. Oğlum. Ne oldu oğlum? He? Tamam. Tamam yok bir şey.
Bazı hikayeler bittiği yerden başlar demişti babam. Ve hiçbir hikaye yarım kalmaz ve bitmez de hiçbir hikaye. Yeryüzü var olduğu sürece. Bazen zaman değişir, mekan değişir, sayfalar satırlar değişir ama hikayeler hiç değişmez demişti. Hep bir vazgeçişe çıkar ucu. Vazgeçmek ve yaşanan her şeye teslim olmak. İnsanoğlunun en değişmez kaderi.
Bir şey oluyor ya.
Gönül Dağı'ndan taşlar düşüyor.
Allah Allah. Allah Allah.
İnsan çabalayan bir varlıktır, bunu anladım. Ömrü boyunca hep çabalar insan. Kimi bir yere yetişmek için çabalar, kimi istediği hayatı yaşayabilmek için. Kimi anne baba olabilmek için çabalar. Kimi aile olabilmek, yaralarını sarabilmek için. Kimi iyi bir insan olmak için çabalar. Ben ne için çabaladım hayatım boyunca? Ben hangi parçası oldum bu hikayenin? Aşk için mi, öğrencilerim için mi, kendim olabilmek için mi? Peki ya ben kimdim? Annem kimdi benim, babam kimdi? Neden gerçek gibi değildi hiçbir şey?
Selma, anne, bir misafirimiz var.
Benim nasibime düşen sorular bunlardı. Benim nasibime düşen hikaye buydu.
Ben Selma öğretmenin babasıyım. Benim bu işte rızam yok. Ben kızım vermiyorum.
O gün ben kim olduğumu anladım. Ve içimden baba babadır dedim. Bu hikaye bunu dedirtti. Baba babadır. Nerede, ne durumda, hangi şartlarda olursa olsun. Baba babadır ve bazen gölgesi bile yeter bir çocuk için. Mesela.
Selma Hanım. Selma Hanım. Yani ben zamansız mı geldim? Bilmiyorum ama geç kalmak da istemedim.
Taner Bey hiç...
Biliyorum hiç sırası değil. Farkındayım. Ama ben bunları söylemek zorundayım. Bakın Selma Hanım, ben yıllarca içimde bir takım duygularla boğuştum. Belki kaçtım. Belki inanmak istemedim. Direndim, baskıladım. Ama işte insanın söz geçiremediği ve nereye saklarsa saklasın bir yolunu bulup ortaya çıkacak duyguları varmış. İşte benim de bu duygularım çıktı ortaya. Ya o kadar berrak bir şekilde çıktı ki yüzleştim. Duygularımla yüzleştim. Yani size olan duygularımla. Bu ne zaman oldu, nasıl oldu inanın bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var.
Ben sizden başka hiçbir şey düşünemiyorum Selma Hanım. Yani rüyalarımda siz. Yani uyandığımda o tarifsiz acı. Sizi görmediğim günler yaşadığım o mutsuzluk. Ben bu duyguları çok iyi biliyorum Selma Hanım. Çok iyi biliyorum. Yani evet. Geç kaldım farkındayım. Yani sizi üzdüğümün farkındayım. Kalbinizi kırdım. Size haksızlık ettim biliyorum. Ama bizim için bir şans var mıdır? Ha? Yani yeni bir hikaye başlamak için. Bir şansımız var mıdır?